Hepiniz hoş geldiniz. Mehmet. Bugün sizlerle yani Limon Pandanın Ahmet. Bugün sizlerle benim Survival'ıma devam ediyoruz. Yanımda gördüğünüz üzere Çakal Kral'dan Yusuf var. Yusuf abi hoş gelmedin.
Olmadı.
<laughs>
Niye beni ters diyorsun ki?
sen, sen hiç hoş gelmedin de. Bir tane ben
Oha on dokuz tane bu etti ha. Ben avcıydım değil mi?
Ben Evet. Niye?
Ee, şimdi şunları alıp ben...
Avcı, ben de sana yardım edeceğim.
Yo odun topla.
Öf, öf, öf. Sıkıcı.
Odun işi kadar sıkıcı bir şey yok değil mi?
Evet. <laughs> Ben şunu bir sıra yapacağım. Sadece.
Yeter ya zaten.
Arkadaşlar ben yirmiye geldim mi kesin bir sıra yaparım. İstiyor musun?
Zaten biz...
Bir sıra yapayım mı?
Ya hatta bir sıradan fazla olamaz.
Of, olmaz.
Tamam ne kadar yapabiliyorsan yap ya. Bir sıradan yani bir sıradan az olmasın da. Oh fuck. Şunu
on beş tane yeter mi?
ya. Oğlum hayvan. Lan hayvanların nesli tükenmiş. Ama ikinci bölümde zor olacaktı.
<laughs> Yemek, yemek sıkıntısı.
Var var yemeğimiz.
Arkadaşlar ben üçüncü bölüm kesin olacak dedim ve ikinci bölüme kaldı. Hadi bakalım. Fulat değil, haberin olsun.
İlk defa.
Ne?
Hayvan.
Ha yine. Yine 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 yine. Arkadaşlar biz Uber Pro'yuz ya da Mobuz yani. Bilmiyorum.
Lan.
Yani arkadaşlar. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Bu modu ben çok araştırdım, bulamadım.
Ne?
Eski Pikachu çizgi filmlerinden bir tane mod var. Eski Pikachu filminden mod var.
Ne?
Eski bir tane Pikachu filminden mod var.
Tamam.
İşte oradaki moddu. Yani oradaki moddan bir tane şey seçiyorsun. Önüne gelen
Üstü kaçtım kaldı.
yer
Ne plugin'i mi yüklemeyi düşünüyorsun buraya?
ne?
Plugin'i buraya mı yükleyeceksin?
İşte arkadaşlar biliyorsanız bilgisayarımız ol Pikachu.
Peki ne modu ne modu?
Pikachu.
Ki özellik ne?
İstediğin Pikachu'yu alabilirsin.
Peki bize ne avantaj sunuyor? Git lan.
Bizi koruyabilir.
Wow.
Pikachu'yu alsak saldır desek bu elektrik saçabilir.
Saldır diyorsun ama ağzına mı diyorsun?
<laughs> Hayır. Hayır yani bize zarar verecek ama haberin olsun Pikachu'muza zarar verecek şey Pikachu'lar da olacak.
Peki sen bunu internetten mi gördün? Nereden gördün?
İnternete gör. Nereye gidiyor?
Güzel miydi?
Çok güzel.
Görünüştü.
Görünüşten harikaydı. Saldırıyorsun.
Ya ona blok launcher olmuyor mu? Denedin mi?
E, Block Launcher'da yok, denemedim ki.
Denemedin mi?
İşte denemedim arkadaşlar. Yani modu nasıl indireceğimizi biliyorsanız.
Ya daha sen modu yüklemiyorsun. Ne blok launcher deme, denemez. Ama gel şuradan yemek al.
Bende iki tane şey var. İki tane elma var yani. Arkadaşlar yani o modu biliyorsanız bilgisayarıma yükleyeceğim.
Oradan da buraya.
Oradan buraya geçemez ki. Alamayız ki.
Yok geçer geçer.
Geçer mi?
Geçer.
Tamam geçeriz bir şekilde. Orada iki. Ama bir tane şey, bir tane Pikachu seçeceğiz. Ben o Pikachu'yu kesin normal Pikachu seçerim yani. Baltalar falan var.
Tamam ya. Yük, ya yükleyebileceğiz mi? Ben ondan çok ümitsizim.
Ben de ya.
Bence yükleyemeyiz.
Arkadaşlar yani yorumlara yazın bu.
Biliyorsanız.
Evet biliyorsanız. <gasps> Yuh, ölüm, ölüm patladı lan zombi. Gel lan. Ben şöyle yiyeyim. Arkadaş. İskeletlerini gördü. Evet kalat. İstersen bir uyuyalım.
Ya fuck. Ya ben o yüzden değil de geliyorum.
Uyuyalım mı?
Hardcore serimiz için üzgünüm ya.
Niye?
Sen o Creeper'a daldın.
Tamam kendisi geldi. Ne gelmiş? Aa arkadaşlar o video, o video.
Arkadaşlar şimdi biz yorumlara bakacağız. Ee, yarına kadar değil mi?
Evet.
Yorumlar nasıl gelirse yani oylaştıracağız.
Gel uyuyalım.
Devam edin, devam etmeyin. O şekilde değil mi? Evet, uyur musun?
Hayvan gördüm ben.
Ya bu uyu.
Hayvan gördüm sandım. Gerçekten kötü. Bakalım domuz varmış.
Videoyu yarın çekeceğiz.
Ne? Evet.
Amen evet.
Ne oldu?
Bilmiyoruz.
He, o durum mu? Anladım. Çık baştan gel. Ben de o durumu unuttum.
Ahmet odunu toplasana.
Bütün serinden Creeper bitirdi. Gel buraya. Ha ha.
Ya ben...
Yine. E dakika bu hardcore değildi. Şükür olsun.
Lan git al.
Şükür olsun.
Lag oldu düştüm. Allah'a şükür.
Ne oldu düştü ne?
Hmm, lag oldu şükür.
O okları da al ya. Oha clay mi var orada?
Evet. Kaya kaynıyor.
Clay'leri alalım.
Allah'a şükür ki hardcore'yu çekmemişiz. Yoksa bu seri de bitebilir.
Tamam ben bunları alırım. Sen git odunu topla.
Öndeki diamond mı?
Hı hı. Diamond.
<gasps> Buradan diamond mı çıktı? Ben inanmıyorum.
Yeryüzünden diamond bulan ilk noob. Daha doğrusu noob'un dramı.
Arkadaşlar hmm, boş ver.
Ne diyecektim?
Video söylerim ya sana.
İki tane kürek yapayım da gideyim alayım şunları.
Birazdan yine toplarım abi, ben biraz hayvan avlamaya çalışacağım senin gibi.
Tamam.
Yanıma yemek alayım.
Ahmet o odun sıkıntımızı çöz de ben sana başka bir şey demiyorum.
Çocuk ya çocuk.
Değil.
elli üç tane var. Odun.
Ciddi misin?
Gitti.
Şimdilik geçmiş ama.
Tamam.
Şükret bu hardcore değildi yani. Söz vermedik önce bitecek diye.
Aynen.
Lan. Aa. Bug'ına başlar mısın?
Şunları al. Kafa topu bir de senden yeni şey gelmiş. Senden de olur ya. Senden de bizim benim.
Aa, bana da senden geldi. Şey, o hardcore.
Aa, nasıl gördüm? Gel gel. Yine kaçma. Gel. Lan yakın önüne giden oldu lan. Arkadaşlar o birkaç şeyini söyleyin.
Yani biliyorsun.
Evet biliyor. Biliyorlar söylesin.
Tamam yeter lan.
Ne?
Ne de şey kalmadı. Aa. Başlarım ben böyle. Ay yanımda altı tane.
Arkadaşlar benim en sevdiğim oranın yanı şey. Pikachu var ya, belki elektrik saçacak, bilmiyorum işte onu.
Ahmet kaldım burada.
Yardım geleyim.
Tamam tamam geliyorum ben.
Tamam.
Kurtuluş. Ben ev yapayım o zaman.
Eşek. Eşek.
Ben ev yapayım o zaman.
Tamam. Eşek bir de at da var. Şurayı istemedim. Geber.
Şunları hemen bir pişirip brick yapayım.
Geber. Geber eşek. Gebereceksin.
Şey toplayalım Ahmet, bu clay'leri pişiriyoruz ya.
Hı?
Şey toplayalım. E, neydi? Çiçek toplayalım. Şey yapalım eve.
Ne?
Dekorasyon.
He, olur. Gel Ati. Ben hatta atı, atı lakabı, lakabını taktım. Her ata, ben her ata atı diyor.
Dur şimdi.
Şunu. Ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size bir şey diyeyim mi? Lütfen bilenler gerçekten söylesin. Yani Pikachu'yu demiyorum.
Çocuk ölüyor. <laughs> İnsaflılar söylesin.
Şöyle olsun arkadaşlar. Kesinlikle o hardcore'da öldüğüm şey söyleyin. Devam edelim mi? Lütfen arkadaşlar yani.
Aynen oylama yapacağız.
Evet. yirmi üç Mayıs'ta bitiyor.
Ne Mayıs'ı? Bir dakika, nereden atladın? Nereden attın?
Bilmiyorum, bir tane videoda.
Dur işte yarına kadar değil mi?
Elma. Evet. Bende çiçek var. İki tane.
Yarına kadar
Ama burada yine var.
süre.
Arkadaşlar.
Yarına kadar yapmayan gitsin.
Yarına kadar gitme. Yapmayın aman arkadaşlar çıkmasın. Ne çıkmasın demek istiyorum.
Yapmaya şaka yapıyoruz. Ama arkadaşlar gerçekten yazın.
Hadi kaçıncı dakikadayız? onuncu dakikadayız arkadaşlar.
Daha yeni mi?
Hmm. İsterseniz bu videoyu bitirelim.
Ne?
İsterseniz bu videoyu bitirelim.
Hayır hayır.
Niye?
Boşver. Bitirelim mi?
Arkadaşlar siz söyleyin bitirelim.
Nasıl onlar söylesin? Evet Ahmet bitirelim.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bir dahaki videomuz yirmi dakika olsun Ahmet.
Evet.
Şimdiden söz ver arkadaşlara.
Koy. Evet arkadaşlar ya bin dakika bin dakika yapacağım o videoyu.
Şuş.
Yani süre yetmez. Arkadaşlar güle güle.
Mobizen çöker.
Yuh. Oyun kuralı kadardan fazla çekiyor.
Bin dakikadan fazla mı çekiyor?
Evet.
Abi git. yirmi dakika.
Hadi güle güle arkadaşlar, senin demek istediğin.
Dur dur geliyorum.
Dur on, on birinci dakikaya kadar bek. on ikinci dakikaya kadar bekle. Öleceğim.
Ölmezsin ben.
Dört kalbim var.
Ben birini kesinlikle öldürmem. Değermiş.
on birinci dakikadayız arkadaşlar şimdi. Yeniden vur, vurabiliyor muyuz?
Ya Ahmet!
Vurabiliyor muyuz? Test etmek istedim.
Ağzına niye elini koydun?
on birinci on ikiye gel.
Niye kendi ağzına elini koydun?
Canım işte. Bilmiyorum.
Neyse bay bay.
Bir dakika. on ikinci dakikada değil.
Adam taktı gidiyor ya.
Ne? Butona mı bindim? Nereye bindim? Hadi artık. on ikinci dakikaya gel. Her neyse arkadaşlar bu kadar sıkılmayın. Bir sonraki Minecraft Survival Survival diyorum. Survival diyorum da başka oyun video. Görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri seviyoruz. Güle güle. Aklına almıyorum bu arada seni.
Aa!